Günümüzde dijital dünya birçok fırsat sunarak ek gelir elde etmenizi sağlıyor. İşte internetten para kazanmak için on yöntem. bir. Freelance çalışmalar. iki. Blog yazmak. üç. Affiliate pazarlama. dört. Dijital ürün satışı. beş. YouTube kanalı açmak. altı. Dropshipping. yedi. Online anketler ve incelemeler. sekiz. Uygulama geliştirme. dokuz. Sosyal medya yönetimi. on. E-ticaret işleri. Gelin şimdi bu yöntemleri biraz detaylandıralım. Freelance çalışmalar. İlk olarak internetten para kazanmanın harika bir yolu olan serbest çalışmaları ele alalım. Eğer bir uzmanlık alanınız varsa, örneğin yazılım geliştirme, grafik tasarım veya çeviri gibi çeşitli freelance platformlara kaydolabilir ve projelerde yer alabilirsiniz. Bu sayede hem yeteneklerinizi kullanır hem de ek gelir elde edebilirsiniz. Freelance çalışmalar, esnek çalışma saatleri ve farklı projelerle kendinizi geliştirme fırsatı sunar. Blog yazmak. İkinci olarak, ilgi alanlarınıza odaklanarak blog yazarak internetten para kazanabilirsiniz. Bir konuda uzmanlığınız veya tutkunuz varsa bunu paylaşarak kitlenizi oluşturabilirsiniz. Kaliteli içerikler üreterek reklam geliri veya sponsorluk anlaşmalarıyla gelir elde edebilirsiniz. Blog yazmak, kendi sesinizi bulma ve bilgi paylaşma fırsatı sunar. Affiliate pazarlama. Üçüncü sırada affiliate pazarlamadan bahsedelim. Şirketlerin ürünlerini tanıtarak yapılan satışlardan komisyon kazanabilirsiniz. Affiliate pazarlama birçok e-ticaret platformunda geçerli bir kazanç yöntemidir. Özellikle belirli bir nişe odaklanarak hedef kitlenizle bağlantı kurabilir ve onlara değerli ürünleri önererek gelir elde edebilirsiniz. Dijital ürün satışı. Dördüncü olarak dijital ürün satışını düşünelim. E-kitaplar, online eğitimler veya dijital sanat eserleri gibi ürünleri internet üzerinden satabilirsiniz. Bu şekilde pasif gelir elde edebilirsiniz. Kendi bilgi birikiminizi veya yaratıcılığınızı değerlendirerek dijital ürünlerle online bir mağaza açabilir ve global bir kitleye ulaşabilirsiniz. YouTube kanalı açmak. Beşinci olarak internetten para kazanmanın eğlenceli bir yolu da YouTube kanalı açmaktır. Videolar çekerek ilgi çekici içerikler oluşturabilir ve YouTube üzerinden reklam geliri elde edebilirsiniz. Kendi tarzınızı yaratmak, izleyicilerle etkileşimde bulunmak ve YouTube'un geniş kitlelerine erişmek, gelir elde etmenin yanı sıra kişisel bir marka oluşturmanıza da yardımcı olabilir. Dropshipping. Altıncı sırada e-ticaret alanında dropshipping yöntemini inceleyelim. Bir e-ticaret mağazası açarak ürünleri stoklamadan tedarikçiden doğrudan müşteriye göndererek para kazanabilirsiniz. Bu modelde ürünleri siz tedarik etmek yerine satış yapıldığında tedarikçi ürünü doğrudan gönderir. Dropshipping, düşük maliyetli bir online iş modeli olabilir.
Online anketler ve incelemeler. Yedinci olarak online anketlere katılma ve ürün incelemeleri yazma yoluyla gelir elde edebilirsiniz. Çeşitli platformlarda yer alan anketlere katılarak veya ürün incelemeleri yazarak şirketlerden ödüller veya nakit kazanabilirsiniz. Bu yöntem boş zamanlarınızda ek gelir elde etmek için ideal olabilir. Uygulama geliştirme. sekizinci sırada programlama bilgisine sahipseniz mobil uygulamalar geliştirerek gelir elde edebilirsiniz. İnsanların günlük hayatlarını kolaylaştıracak veya eğlenceli uygulamalar tasarlayarak uygulama mağazalarında satış yapabilir veya reklam geliri elde edebilirsiniz. Sosyal medya yönetimi. dokuzuncu sırada sosyal medya yönetimi gelir elde etmek için harika bir fırsattır. Şirketlerin veya bireylerin sosyal medya hesaplarını yöneterek içerik oluşturabilir, takipçi kitlesini artırabilir ve marka bilinirliğini artırabilirsiniz. Sosyal medya yönetimi, bu platformlarda uzmanlaşmış kişilere olan talebin arttığı bir dönemde kazançlı bir kariyer olabilir. E-ticaret işleri. Son olarak kendi ürünlerinizi satmak için bir e-ticaret sitesi oluşturabilir veya mevcut platformlarda satış yapabilirsiniz. İnternet üzerinden ürün satışı yapmak, geniş bir kitleye ulaşma ve dünya çapında müşterilere erişme imkanı sunar. E-ticaret işleri doğru ürün stratejisi ve pazarlama yöntemleriyle başarılı bir şekilde yürütülebilir. Unutmayın, her bir yöntem kendi beceri setinize, ilgi alanlarınıza ve hedeflerinize bağlı olarak değişebilir. Kendinizi keşfedin, güçlü yönlerinizi kullanın ve internetin sunduğu bu çeşitli fırsatları değerlendirerek ek gelir elde edebilirsiniz.